BİM Marketlerin 7 Kasım indirimli fırsat ürünlerini incelemeye başlıyoruz. Kumtel siyah cam ankastre set 9500 lira, Onvo tost makinesi 2290 lira, Kumtel cam doğrayıcı 1190 lira, Kumtel elektrikli düdüklü tencere 2490 lira, Tefal buharlı ütü 2190 lira, Philips su ısıtıcı 990 lira, Philips ekmek kızartma makinesi 990 lira, Philips doğrayıcı 1450 lira, Kumtel kablosuz sprey mop 1990 lira, Kumtel mini ütü 799 lira, Tefal karnıyarık tencere 1450 lira, Tefal wok tava 999 lira, Tefal krep tava 649 lira, Tefal 32 santimetrelik tava 849 lira, Tefal 24 santimetrelik tava 629 lira, Tefal düdüklü tencere 5750 lira, 18 parça çatal kaşık bıçak takımı 799 lira, Paşabahçe altılı çay bardağı 199 lira, Paşabahçe altılı su bardağı 169 lira, Paşabahçe altılı meşrubat bardağı 189 lira, Benante salata tabağı 129 lira, Benante 7 parça çerezlik seti 279 lira, 28 santimetrelik wok tava 309 lira, sahan 219 lira, İkili tava seti 499 lira, şarjlı su pompası 199 lira. Bizlere destek olmak için beğenin, paylaşın, yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.